Türk Sırlarına tekrar hoş geldiniz. Burada Türk sineması ve televizyonunun ışıltılı dünyasından en büyüleyici ve içten hikayeleri ortaya çıkarıyoruz. Bu yıldızlara bizim kadar hayransanız, büyüyen topluluğumuzu desteklemek için abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve katıla dokunmayı unutmayın. Katılımınız, sizi sevdiğiniz oyuncuların hayatlarına daha da yakınlaştırmamıza yardımcı oluyor. Etkileyici, ilham verici ve bazen de tamamen hayrete düşüren hikayelerle. Ve bu gece, zamanın yasalarını yeniden yazmış gibi görünen bir kadından bahsedeceğiz. Varlığı, Akın Akınözü de dahil olmak üzere meslektaşlarını bile suskun bıraktı. Evet, sevgili izleyiciler, unutulmaz Ebru Şahin'ten bahsediyoruz. Ebru Şahin yeni filmi Uykucu'nun galasında kırmızı halıya adım attığında sanki yıllar kendi üzerine katlanmış gibiydi. 10 yıl, tam bir 10 yıl, tek bir iz bırakmadan geçip gitmiş gibiydi. İlk kez Hercai dizisinde Reyyan rolüyle gönülleri fetheden oyuncu. Kariyerinin ilk günlerindeki halinden neredeyse tamamen farklıydı. Uykucu Galası, İstanbul'un en seçkin mekanlarından birinde. Türk sinemasının en büyük isimlerinin bir araya geldiği bir kutlama mekanında yapıldı. Bunlar arasında Akın Akınözü, Hazal Kaya ve Barış Arduç vardı. Ancak Ebru ortaya çıktığı anda tüm kameralar döndü. Işıkların altında belli belirsiz parıldayan zarif beyaz bir elbise giymiş, sessiz bir zarafetle yürüyordu. Saçları doğal dalgalar halinde dökülüyordu, makyajı zahmetsiz. Yumuşak ve gerçekti. Abartıya ihtiyacı yoktu, o bir gösteriydi. Güzellik sırrı sorulduğunda sadece gülümsedi ve "Hiçbir sır yok. Huzur insanı güzelleştirir," dedi. Bu replik, gala fotoğraflarından daha hızlı yayıldı. Saatler içinde hayranlar bu repliği platformlarda paylaşıyor ve kendi düşüncelerini ekliyorlardı. Gerçek güzellik iç huzurla başlar. İhtişamı aşan bir cümleydi. Gençliğin gerçek sırrının ameliyat değil, dinginlik olduğunu hatırlatan bir cümleydi. Ve devam ederken, sevgili izley.